O noktası etrafında dönebilen eşit bölmeli türdeş çubuğun ağırlığı 20 Newton. Türdeş olduğu için ağırlık merkezi tam orta noktadadır. Çubuk üzerinde makaraya sarılı ipin ucuna çubuğa yapışık olan K cisminin ağırlığı ise 10 Newton'dur. Buna göre makaraya sarılı olan iple oluşan gerilme kuvveti kaç Newton'dur diyor. Bakın ip aynı ip olduğundan gerilme kuvveti eşit olacak. Bu durumda O noktasına tork alınırsa bakın ipler saat yönünün tersine döndürürken 20 ve 10 Newton'luk kuvvetler ise saat yönüne döndürüyor. Bu durumda T çarpı 2 birim artı T çarpı bakın 3 birim eşittir 20 çarpı 2 birim artı 10 çarpı 3 birim. 5T eşittir 40 70 yapar. T buradan 14 Newton çıkar. Doğru cevap B seçeneği olur.